Kim değdirdi?
Ben topu nasıl attıysa.
Aa, senin de kız kardeşin küçükmüş Mina. Adın gerçekten Mina mı bu arada?
Karan hadi. Dibinden ben oynarım.
Ah!
Yani
Bacak geçirdi ya.
Karan gerçekten top oynamayı falan çok seviyor.
Bana az önce iki kere bacak geçirdi aynen.
Evet. Normal top nerede Mehmet Efe?
Topu atıyorum.
Diğer şuraya bir yere koydum, getiriyorum.
Bak.
Aa,
Tıraş olmadınız bugün, değinmediniz
Topu
Hep direkt
aslında.
atıyorum bak.
oturdu.
Ana bak.
kız kardeşinin adı ne Mina?
Topu hangisi bak. Bir adım
Anneciğim normal topla oynayın bence.
Ama ya çok ses çıkartıyor.
Tam da şu an gündüz ya, bir şey olmaz.
Anne ben sen bunu.
Aliya çok güzelmiş. Senin de adın çok güzel, onun da adı çok güzel.
Anne. Anne ayağa kalkar mısın?
Neden?
Çünkü top oynayalım.
E Mehmet Efe ile oynuyorsun işte anneciğim. Bak Mehmet Efe geri geldi. Hadi bakalım. Mehmet Efe bir beş tane sektiremedin ya.
Sektirdim.
Ya Mehmet Efe.
İlla üç kere mi sektirdim?
E, üç kere tabii hadi. Hadi.
Hemen çekil.
Dizinde sektir. Kısa kısa sektirirsen daha rahat yapabilirsin.
Kısa kısa mı yani şöyle mi?
Hayır diz diyorum diz.
Dizle mi şöyle?
Diz neresi?
Bir, iki,
Heh. Abartma, yere çarpınca da çok hilecisin ha.
dört yaptım. Bir, iki, bir dakika geliyorum.
İzzet merhaba, kanalıma hoş geldin. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada. Her gün canlı yayın açıyoruz biz böyle.
Bunda mı?
Evet bunda.
Sude Naz Antalya'da Akdeniz Üniversitesi'ni kazandı.
Geçme tamam. Bir dakika vermeyeceğim.
Tebrik ederim.
Otur.
Hey!
Otur.
Topu bildiğim. Topu atmıyor mu ama?
Evet bence de duvar olmasa bir bile yapamaz, haklısın. <laughs> Merhaba Beren, hoş geldin.
Şu anda
Mehmet Efe senin için şey diyorlar.
bu dört, beş.
Duvar olmasa bir tane bile yapamaz diyorlar.
Beş yaptım az önce.
Anneciğim, Karan.
Dört kere sektirdim sonra
Nerede?
Işıkla oynama annem.
Güzel teyze. Dört kere sektirdim sonra böyle sıkıştırıp
Efendim?
Hangisi?
beş kere sektirdim.
Almayacağım, almayacağım.
Tam da normal şartlarda duvar yok yani. Olmaması lazım.
Biraz sonra geliyor.
Niye?
Adın mı Emir?
Soruyorum hangisi?
Ne?
Teşekkür ederim Minacığım.
Soruyorum. İşte. Do.
Evet, traktör geldi.
Do dedi.
E, aldın ama bak altın gitmedi.
Ay, Mehmet Efe. Karan'ın suratına çarparsa kötü olur.
Bir dakika.
Yapma bir daha.
Vay.
Hatay'dayız arkadaşlar. Siz nereden yazıyorsunuz? Hangi şehirlerdensiniz?
O bildirim sayamadım.
Aleykümselam.
Bak ya. Deli bu çocuk ya.
Duvarda mı yapalım abi?
Hayır.
Sen de Spiderman'sin hadi. Senin şöyle yapman lazım.
Evet, buraya tırmanamam ben.
Mehmet Efe, şey, Ali Galip'in normalde de turum, şey, duvara tırmanması gerekiyor.
Sen de tam tepeye elimle değdirmeye çalışıyorum.
Ee, yüzümü göstermiyorum. Zaten ee, kanalda videolarım var. Görmek isteyen oradan bakabilir. Canlı yayında yüzümü göstermiyorum arkadaşlar. Çocuk canlı yayını zaten bu. Karan'la beraber oyunlar oynarken bazı videolarda varım ben de. Bakmak isterseniz oradan bakabilirsiniz. Evet, ultra örümcek geldi arkadaşlar. <laughs> Ee, Karan, Karan Galatasaraylı. Mehmet Efe sen hangi takımlısın?
Fena.
Oo, Fenerbahçeliymiş. Ali Galip hangi takımlı?
Daha.
Galatasaraylıymış. Örümcek adamımız. Spiderman. <laughs> Yazımı öyle miydi acaba diye bir düşündüm yani.
Hayır. Spiderman.
Ya.
Sepete
Karan ne yapıyorsun?
Gidi bana.
Kapatalım mı yayını?
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Şişe çevirelim.
Mehmet Efe yeni şeylere, maceralara atılıyor şu anda arkadaşlar.
Anam.